Kadınlar Siirt'te polislerin evinde bulunan iki kayıp kız için yürüdü. AZC Plaza önünde toplanan kadınlar, Siirt'te kaybolan 16 ve 17 yaşındaki iki kızın Siirt Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı polisler tarafından alıkonmasını protesto etti. Kadınlar, polislerin aldığı geniş güvenlik önlemleri altında sloganlarla Sümer Park'a yürüdü. KJA'lı kadınlar, Siirt'te yaşanan olayın detaylarının ortaya çıkarılmasını istedi.
KJA olarak Siirt'te yaşanan olayı nefretle kınıyor. Kadınlar olarak yaşanan bu olaylar karşısında en güçlü cevabımızın örgütlü mücadelemizi yükseltmek olacağını bir kez daha vurguluyoruz.
Kadınlar adına açıklama yapan Eylem Karaaslan, kadına yönelik şiddetin artışına dikkat çekti.
Kadına dönük saç telinden tırnağına, gülümsemesine, katliamına kadar her türlü müdahaleye açık hale getirilmesinde özellikle AKP iktidarı döneminde çok ciddi bir artış olmuştur. Bu durumun yaşanmasında erkek iktidarını temsil eden AKP'nin kadın düşmanı tutumunun sosyal, siyasal politikalarının yarattığı yaşam algısının ciddi bir etkisi olmuştur. AKP iktidarıyla birlikte kadın kırımı günden güne bir tırmanış göstermiş, kadın türlü cinsel ve psikolojik şiddete maruz kalmıştır.
Karaaslan ayrıca Siirt Emniyet Müdürlüğü tarafından yapılan kız çocuklarının kendi rızalarıyla zaman geçirmek için polislerin evine gittiği yönündeki açıklamayı eleştirdi. Emniyet Müdürlüğü'nün toplumu ikna edecek bir açıklama yapmasını istedi.
Konuya ilişkin olarak Siirt Emniyet Müdürlüğü basit, trajikomik ve toplumun değerleriyle, aklıyla dalga geçercesine bir açıklama yapmıştır.
Karaaslan, KJA'lı kadınların olayın takipçisi olacaklarını söyledi.
Geçirmek için polisin evine
Siirt'te 16 ve 17 yaşındaki iki kız çocuğu kaybolmuş, gelen bir ihbar üzerine yapılan operasyonda iki çocuğun da terörle mücadele şubesinde görevli polis memuru HEŞ ile kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele şubesinde görevli polis memuru TK'ye ait evde zorla alıkonulduğu ortaya çıkmıştı. Çocukların ifadeleri prosedüre aykırı biçimde alınmış, polisler hakkındaysa sadece kişiyi hürriyetten yoksun kılma suçundan işlem yapılmıştı.